Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Honda motorumuzun pervanesinden bir tık ses geliyor. Muhtemelen sicim ya da bazı yabancı cisimler pervanenin arka kısmına dolanabiliyor. Dolayısıyla bunun bir kontrolünü yapacağım. Şurada bir pimimiz var. Bu pimin ağızlarını düzelttikten sonra bir pense yardımıyla pimi, pimi şöyle çekebiliyorsunuz. Sonra evet, bunu anahtarımızı sökeceğiz. Evet, zaten hemen gevşedi. Bakalım. Evet. Bunun evet. Pervanemizin içi şu an gayet temiz çıktı. Yani bir şöyle bir bakalım. İçinin kontrolünü yapalım. Evet. Etrafında yabancı bir cisim göremedik. Evet, o zaman yağlamamızı yapalım. Yağlama için de su bazlı gres kullanmanız lazım. Şöyle şurada mesela yağlar, gres yağı bayağı azalmış. Evet. Şöyle bir genişten bol bol yağımızı sürelim. Bu su bazlı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada evet. Bu bakımları yağ bakım zamanları da yapmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü yabancı cisim buraya geldiğinde pervanenin dönüş hızını etki edecektir. Dolayısıyla verim almakta zorlanacaktır. Yakıta etki eder vesaire. Evet arkadaşlar, yağlamamızı yaptık. Pervanemizin son bir kontrolünü yapalım.
Evet. Gayet temiz. Çok fazla bastırmayacaksınız. O tatlı bir şekilde yuvasını bulacak. Zorlamayın ki bir başka bir arıza oluşmasın. Bunları ayarlamakta fayda var. Evet. Aynı şekilde evet arkadaşlar, pimi bu şekilde yerine oturtalım. Evet. Şöyle kulakçıklarını kıstırın ki tekrardan pim düşmesin. Evet. Şu an gayet güzel. Teşekkür ederim izlediğiniz için.